Şuraya bak nasıl yapmış.
Bakayım.
Kanka P V P'de bütün yetkileri bırakıp köpeklik yapıyorum.
Açıyorum abi o Karl'ın anasını bacısını yerle bir edeyim.
Yabancı yok ya.
Şşş, tamam bak sus oğlum, oysa çıkışmayın.
Dur.
Abi o sikin değil, adam destekliyor, anasını seviyor.
Ortalığı, ortalığı karıştırmayın. Arda mı açıyor?
Senin anana küfür ediyor ha. Narko senin anana küfür ediyor vallahi, bak gel ekrana.
Tamam susun bir.
Dur.
İzliyorum şimdi.
Evet.
Açıyorum.
P D'den bir tane sikkırı on kişi gelip elinize nasıl verdik dedi diye Alper'in şartel.
Ses
Ondan sonra Mert de sen biliyorsun bunu.
ol. İleride.
Mert orada hakkımızı savundu. Ki dediği her şeye ben katılıyorum, katılmıyorum demiyorum. Çünkü hani kaç kere başımıza geldi belli adamın. En son ben narkos geldi.
Heh, bak.
Emirhan'dan şikayetçi oldu bizim.
Bak.
Ya bir şey diyeceğim kanka, narkoz amına koyayım destek mi? Sikeceğim şu narkozu, kim destek yaptı? Anasını var ya. Sikerim o çocuğun amına koyayım.
Hayır, destek
Dur bir dakika bekle.
O
yapmadı.
Bir dakika bekle, dur dur bir.
Sonra odadan atıyorlar ona.
Bir dakika bekle. Ee, baştan sona ekran kaydı alsana bir.
orospu çocuğuna bak.
Ben şimdi Ugi'yi